Geçtiğimiz videoda sprite, obje ve room kaynaklarını oluşturmuştuk. Şimdi room kaynağı içerisinde layer mantığını ve objelerimizi bu layer yani katmanlara nasıl yerleştireceğimizi konuşacağız.
Merhaba arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce size oluşturmuş olduğum eğitimden bahsetmek istiyorum. Udemy üzerinden paylaştığım eğitimle birlikte iki boyutlu oyun geliştirme konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Hem GameMaker'ın kendi özelliklerini hem de 6 adet Survival, Shooter ve RPG tarzında birçok oyun yapımını kapsayan bir eğitim seti sizleri bekliyor. Oyun geliştirme konusunda kendinizi bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız devamlı güncelleyerek yeni dersler ve oyunlar ekleyeceğim eğitim seti size yardımcı olacaktır. Ayrıca konularla ilgili herhangi bir sorununuz olduğunda sorularınızı 24 saat içinde cevaplıyor olacağım. Eğitim setini açıklama kısmına yazdığım linke tıklayarak satın alabilir ve ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Şimdiden eğlenceli ve verimli dersler diliyorum.
Room kaynağı layer yapılarından oluşur. Layer ifadesi katman anlamına geliyor. Örneğin bir oyunda çimen, ev ve oyuncu objelerini düşünürsek en alt katmanda yer alması gereken obje çimen olur. Onun bir üstünde ev ve onların da üstüne oyuncu yer alır. Bu sayede biz çimeni en arkada, onun önünde evi ve onun da önünde kendi oyuncumuzu görürüz. Biz layer sıralamasını room içerisindeyken sol tarafta Room Editor kısmında görüyoruz. Inspector adında isimlendirilmiş. İlk aşamada Instances ve Background layer'ları yer alıyor. Instances bölümü bizim tüm objelerimizi içerecek katman. Background ise oyunumuzdaki arka plan görselini içerecek katmanımız olacak. Örneğin ben Instances seçiliyken sağ taraftan objelerimi oyun içerisine yerleştirebilirim bu şekilde. Ve bunları yerleştirdiğimde instance seçili olduğu için tüm objelerim instance layer altında oluşuyor. Instance bir örnek demek aslında. Yani oluşturmuş olduğum objelerimin bir örneklerini odalar içerisinde oluşturmuş oluyorum. Diğer bir layer'ımız ise background layer'ıydı. Yani oyunumuzdaki arka plan görseli olacak. Bunun için yeni bir sprite oluşturmamız gerekiyor. Bu yüzden sprite'e geliyorum. Sağ tıklayıp create deyip sprite seçiyorum. İsmini sprite background olarak değiştireceğim ve görselimi import edeceğim. Evet. Background görselimi de eklemiş oldum. Şimdi tekrar room kaynağıma geliyorum ve background seçiliyken görselimi ekliyorum. Şimdi görselimi yükledim fakat odamın boyutlarına göre görselim daha küçük geldi. Ben bunu sığdıramamış oldum aslında. Yan taraflar boş olmuş oldu. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Örneğin yatayda tekrar etmesini istiyorsanız horizontal tile dediğinizde sağa doğru görselinizi tekrar çoğaltmış oldu. Bakın bu şekilde uzatmış oldu. Bunu vertical yani dikeyde isterseniz de bu şekilde vertical diyerek aşağı doğru uzatabiliyorsunuz. Yani görseliniz üstteki bölümü tekrar oluşuyor, aşağı doğru devam ediyor.
Fakat bunu istemiyorsanız, görselinizi uzatmak ve ekrana yaymak istiyorsanız stretch özelliğini seçerek boyutunuzu büyütebilirsiniz. Bu daha güzel bir görüntü katıyor. Yani görselinizin hangisine daha uygun olduğunu seçip burada özellikleri aktif hale getirebilirsiniz. Oyunumuzu oluşturduğumuzda şunu fark ettik. Görsellerimiz oyun ekranımıza biraz büyük geldi. Bunun için sprite'ıma geleceğim. Bunun boyutlarını değiştirebiliyoruz. Buradan gelip 256 256'ymış mesela. Bunu 128 128 yapabilirim. Apply diyorum. Room kısmına gelirsek görselimizin küçüldüğünü görüyoruz. Bullet'ı da küçültelim. Sprite bullet'a geldim. Örneğin bunu 80 yapacağım. Boyut maintain aspect ratio kısmı seçili olduğu için bunu 80'e çektiğimde aralarındaki oran korunacak şekilde height'ı da değiştirmiş oluyor. Bu sayede daha düzgün bir görsel oluşturabiliyoruz. Room'a gelirsem evet, şu an istediğim gibi oldu. Bakın, hareket ettiremiyorum bunları. Çünkü instance seçili değil. Instance seçili olduğunda onun içerisindeki o layer içerisindeki objeleri hareket ettirebilirim. Ama background seçiliyken diğer objeleri hareket ettiremiyorum. Çünkü background layer'ında sadece arka plan görselimiz var. Instance'da diğer objelerimiz var. Bunları rahatlıkla hareket ettirebiliyorum. Şimdi tabii ki siz oyununuzdaki resimlerin büyüklüklerine göre bunları değiştirebilirsiniz. Yani boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Ben şu an için böyle devam edeceğim. Şimdi oyun ekranımıza birkaç objeyi yerleştirdik. Bu bizim kendi player'ımız, düşman objemiz ve bullet'ımız, yani mermimiz. Biz bu şekilde oyunumuzu çalıştırırsak eğer, buradan run dediğimde ekranda objelerimizin yer aldığını ama hiçbirinin hareket etmediğini görüyoruz. Sadece animasyonlu olan bullet'ımız hareket ediyor. Çünkü biz henüz hiçbir kod bloğu oluşturmadık. Yalnızca görsellerden oluşan birkaç sabit objemiz bulunuyor. Oyun içerisinde biz objelerin hareketlerini sağlamak için event yapıları oluşturuyoruz. Birden fazla event yapısı içerisinde objelerimize aslında hayat verebiliyoruz. Şimdi biz bu aşamada objelerimize eventler ekleyeceğiz. Bunun için burayı kapatıyorum. Aynı zamanda şunu da değiştirelim. Sprite bullet'a gelip bunu 10 yapabiliriz. Aynen bu şekilde kalabilir. Şimdi herhangi bir objeye giriyorum. Örneğin obje bullet. Burada add event şeklinde bir ifade olduğunu görebilirsiniz. Bu kısımda birçok eventimiz mevcut. Örneğin create eventi yalnızca ilk seferde çalışan ve sonrasında tekrar etmeyen kodlarımızı içeren bir event. Destroy eventi içerisindeki koşul kodları sağlandığında objenin yok olmasını sağlayan bir event. Stop eventi create eventinin aksine sürekli şekilde içindeki kodları çalıştıran bir event. Anlık olarak sürekli çalıştırıyor. Bunun gibi birçok eventimiz mevcut. Bunları oyunumuzu geliştirirken gerekli yerlerde, gerekli durumlarda kullanacağız. Oyuncumuzun göreceği ekranı ifade eden room kaynağını inceledik. Ekran içerisinde çeşitli objelerimizi ekledik. Fakat bu objelerin herhangi bir hareketi olmadığını gördük. Bir sonraki videomuzda incelediğimiz eventleri kullanarak objelerimizin hareket özellikleri kazanmasını sağlayacağız.